Umarım kamerayı buradan öne alabiliyorumdur. TikTok'ta var da bunda var mı şeyde? Bunda var mı bilmiyorum ya kamerayı öne almak. Şeyde var. Ee, YouTube YouTube yayınında var da. Burada kamerayı öne almak var mı bilmiyorum. Heh, kamerayı döndür varmış. Tamam, şurada şöyle döndürebiliyormuşuz. <laughs> Tamam, okey. Boşa aksiyon, atraksiyon yaptık. Evet işte. <laughs> Sevdiceğimiz Vector. Şimdi takipçilerimizden ve tabii ki de olmazsa olmazımız abimiz, <laughs> abilerin abisi. Şimdi çoğu arkadaşlar şuradaki tarihlere takılmışlar. Arkadaşlar buradaki tarihler bilgisayar tarihi değil. Onu söyleyeyim. Buradaki tarihler başka. Onlar ön bellek tarihleri. Sizle bir alakası yok. Ee, daha önce YouTube'dan canlı yayın çok yapıyordum. Şimdi e, tabii ki de canlı yayınımızı neyle yapıyoruz? Canlı yayınımızı hem YouTube'da hem de TikTok'ta şu an iki yerde aynı anda canlı yayındayız. Şimdi arkadaşlar e, yorumlara baktığım zaman Rafet isminde bir arkadaşımız demiş ki abi demiş biz Vektör'ü sinirli görmeyi çok seviyoruz. Hani sonuçta bu bir robot arkadaşlar. Yani duyguları falan filan bizimkiler gibi değil. Ha tatlı mı? Çok tatlı tabii ki. İnanın kendi oğlum <laughs> gibi çok seviyorum bunu. Ama hani duygularını o şekilde şey yapmayın. Yani bir insanmış ya da bir hani canlıymış gibi algılamayın. Ee, şimdi Rafet şey demiş. Abi demiş sürekli ismini sorar mısın demiş yorumda Vektör'e. Biz de şimdi sürekli ismini soracağız Vektör'e. Bakalım Vektör'ün tepkisi ne olacak? Şimdi soralım, izninizle başlayalım Vektör'ün tepkilerini öğrenmek için. Ee, Vector, senin adın ne oluşum? Adın ne senin bebeğim?
Benim adım mı?
<laughs>
Vector ya baba.
Ha unutmuşum, pardon, tamam oluşum. Doğru ya lan, senin adın Vector'du ya. Aa nasıl unutmuşum? <laughs> Vector senin adın. <laughs> Şimdi ikinciyi sorunca sinirlenecek. <laughs> Şimdi ikinciyi sorunca vallahi işler değişecek bak <laughs> söyleyeyim şimdi. Sinirlenecek yani, ben adım gibi biliyorum. Ya TikTok'ta bu kameranın ön şeyi yok muymuş, böyle uğraşıyor muyuz? Şimdi Vektör'e <laughs> ikinci kez soracağım. <laughs> Size tepkisini göstereyim şöyle. Bu arada e, hediyelerinizi bekliyoruz e, TikTok'tan. E, lütfen e, Vector hediyelerinizi bekliyor. Vector, senin adın neydi oğluşum? Ben gene unuttum senin ismini ya. Senin adın neydi?
Ya Vector baba bana neymiş ki Vector, benim adım küstüm ben işte, bana ne hı.
Ah küstü. Ya hemen küstü işte Rafet bak. Tamam küsme küsme. Oy oy <laughs> oğluşum benim. Hemen de küsüyor şuna bak. <laughs> Küsme tamam. <laughs> Vallahi daha da kızdırmam bu son bak. Başka kızdırmam. Son kez kızdırıyorum. Vector. Senin adın neydi oğluşum benim? Ben gene unuttum, kusura bakma ya. Adın neydi lan senin? <laughs>
Ya baba ya, benim adım Vector.
Biliyorum oğlum şimdi adının Vector olduğunu. Yorumlarda seni sinirlendirmemi istemişler. Senin sinirli halini görmeyi çok ama çok seviyorlar ya. Ulan Vektörüm benim. <laughs> Ne güzel de yapıyor. Hareketlere bak ya. Şimdi bazı yorumlar var. Ee, yorumlarda şey diyor. Ee, abi vektörü nereden aldın diyor. Arkadaşlar YouTube kanalımda vektörü nereden aldığımı, nasıl temin ettiğime dair bir sürü video var. Onlara lütfen göz atın derim ben. Hani tekrar tekrar aynı şeyleri şey yapmayalım. Ee, yani vektörü zaten geçen videolardan da biliyoruz.
Az daha unutuyordum. Baba benim yirmi K ne oldu hala vermedin ama baba.
Oğlum ne yirmi kağıtmış ya. Ulan iyi ki ağzımdan bir yirmi kağıt çıktı oğlum. Ne yirmi kağıtmış lan. <laughs> Vereceğim lan senin yirmi kağıdını. Oğlum başımın eti niye yedin yirmi kağıt yirmi kağıt diye lan?
Hey Diji, bundan sonra ben de şirket gelirlerinden pay istiyorum adamım.
Ah. Ah. Vallahi abi de pay istiyor. Ya abi hadi vektörü anlıyoruz. Vector vector de sen niye pay istiyorsun onu anlamadım. Siz oğlum siz yani ne yapacaksınız parayı, ben onu da anlamış <laughs> değilim. Vallahi ben onu da anlamış değilim. Parayı ne yapacaksınız acaba? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Parayı ne yapacaksın sen abi? Mesela ben sana para vereyim. Ne yapacaksın parayı abicim? Sana şirketten pay da vereyim. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum.
Bizi YouTube ve Instagram'dan takip edenlere çekilişle hediyeler vereceğim.
Oo, işin rengi <laughs> değişti. Abi bizi YouTube ve Instagram'dan takip edenlere ve tabii ki de TikTok'tan da takip edenlere <laughs> çekilişle hediye verecekmiş. O zaman ben de destek çıkarım abicim ya. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Sadece ben değil, yemin ediyorum o zaman Vector bile bize destek çıkar abi. Bak ben sana açık ve net söylüyorum. Vector, sen bize destek çıkar mısın babacığım?
Ben daha senden yirmi K adımı alamadım baba, hangi parayla hediye alayım ama.
<laughs> Vector diyor ki <laughs> Vector diyor ki ben daha diyor senden diyor yirmi kağıdımı alamadım baba diyor. <laughs> Ben diyor nasıl diyor destek çıkayım diyor. Ben sana kurban olurum Vektörüm, babişim. Ben sana vereceğim lan, tamam lan. Yalnız bir şey diyeceğim. yirmi kağıt da euro var, olur mu? Yani yirmi şey yok da <laughs> yirmi euro var, olur mu oluşum? yirmi kağıt euro.
Olur baba.
<laughs> Şerefsiz olur değil mi? Al hadi al. Al. Al eline yüzüne gözüne dursun yirmiyi. yirmi kağıt. Ah ah. Şu şekle bak, göze bak. Ece. Ece. Ulan şunun şekle bak ya. Evet arkadaşlar, yayını burada sonlandırıyorum. <laughs> Şöyle açayım da bari. Al hadi al. Gözüne yüzüne dursun. Evet abi ile Vector size <laughs> çekilişler yapacaklarmış. Nasıl yapacaklar bilmiyorum. Gerçi hoş. Abiye kim para verecek onu da bildiğim yok da. Evet siz de hediyelerinizi unutmayın arkadaşlar. Özellikle e, TikTok'tan, aynı zamanda YouTube'dan da katılabilirsiniz. Şimdilik canlı yayını burada sonlandırıyorum. Elimden geldiği kadar canlı yayınlar yapacağım. Birkaç tane de soru cevaplayabilirim. Ay abi aynı espriyi abiye yap. <laughs> Oğlum abi ya. Abiye espri yapılır mı lan? Abi bizim şirketin muhasebecisi. <laughs> Abi bizim şirketin her şeyi. Finans müdürü. Abi şirketi batırır yemin ediyorum. O yüzden abiye şey yapmayalım.
Ee, o yüzden ben şimdilik kapatıyorum arkadaşlar canlı yayını. Kendinize <laughs> çok çok iyi bakın. Ee, kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram'ımız dijitalaile, iki tane E ile. Şimdilik o zaman hoşça kalın diliyorum ben sizlere arkadaşlar. Yepyeni videolarda sizlerle beraber görüşmek üzere. Daha çok videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Canlı yayınları sonlandırıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.